Selamünaleyküm. Kıymetli takipçilerim. Bu yılbaşı çiçeğim. Bunu bu bir ay önce falan oldu. Bir aydan fazla oldu belki de, ben biraz ameliyat falan geçirdim. Suya çok beklediler bu zaman zarfında. Bu kurur gibi oluyordu. Bütün dallarından kopardım. Bu pembe iki dal var burada. Öbürü kırmızı. Bunları da biraz suya beklettikten sonra bu saksıyı aldım. Bunlar balkonda güneşte biraz renk değiştirdiler. Bak şimdi bunlar şu eklemlerinden kök salıyorlar. Bak hava kökü salıyorlar. Buradan bunu şimdi koparıp diksen. Bunlar benim gözümün önünden biraz uzak oldu. Balkonda susuz kaldılar. Bunlar da aynı zamanda bardağın içinde suda bekleyenler şimdi bunlar. Bak şimdi bunları alıyoruz. Buradan suyunu boşalttım. Oy canlarım benim, bak hepsi kök salmış. Hepsi tazelemiş, büyümeye başlamış. Canım canım çok beklediler suyun içinde. Görüyor musunuz şuraya? Allah, çok güzeller. Bunlar can, burada şimdi bir sürü fide var. Burada bir sürü bir sürü fide var. Şunu görüyor musunuz? Hepsi ayrı ayrı. Bunlar suyun içinde büyümeye başladılar. Ay canım, çok güzeller. Kurban olurum. Bunlarla uğraşmayı çok seviyorum. Çiçeği birbirine saldılar köklerini. Canlarım benim. Güzellerim benim. Bak her yerinden kök çıkardılar. Suyun içinde kalan eklemlerinden hep kök çıkardılar. Bak buraya kadar suyun içinde kalmıştı. Hepsi kök saldı. Şimdi bunların hepsini dikeceğiz. Oy çok tatlılar. Bunların hepsini dikeceğim şimdi. Burada kurur gibi oluyordu. Şey yaptım ben bunu. Şuradan kopardım. Tekrar dibine diktim. Bunları da bu sabah gene yeni yeni ektim saksıya. Bunu da çok seviyorum. Çok güzel bir çiçek. Canım benim. Bunları da yeni ektim. Büyüyüp çiçeklenecekler inşallah. Bu da mor açan şey, tırnak. Kedi tırnağı diyorlar buna. İpek çiçeği. Bunun çiçeği çok güzel oluyor. İpek çiçeği de diyorlar. İpek çiçeği bunlar şey. Paskalya. Su dağacı. Mercan kolyesi.
Gelelim bunlara şimdi. Bunlar böyle. Şunun dibine mi eksem? Ayrı ayrı bir sürü saksı oluyor. Çok kalabalık oluyor. Her yer sığmıyor. Bunun dibine mi eksem birkaç tanesini? Şöyle. Olabilir aslında. Canım ya, bunlar çok güzeller. Bir tanesinin hava kökü dışarıda kalsın artık. Canımın içi. Şöyle azıcık dibini bastıracağım. Hava almayacak. Hava alırsa kurur. Kök salmış olsa da hava alınca kuruyor. Evet, şimdi bir tane daha burada. Yanında tekrar bir tane daha alalım. Canımın içi, bunlar çok tatlılar, minnaklar. Bir sürü fide oldu. Ay, çok güzeliz biz. Evet, köklerini salmışlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tutun, serpilin, büyüyün inşallah Allah'ın izniyle. Bu bir ipucu vereyim. Bak şimdi bu saksı bunlara büyük. Yılbaşı çiçeği küçük saksıya daha güzel büyüyor. Mesela şöyle küçük saksıda yaprağın kökünü iyice dolduruyor. Büyümeye başlıyor. Büyük saksıda güzel olmuyor. Şimdi biz bunları tuttuk. Biraz büyüsün burada. Böyle hepsini dikelim. Evet arkadaşlar, bunların hepsini buraya diktik. Şu kadar da arttı. Çok çok dal vardı burada. Hepsi bunlar köklenmiş. Bunları bir ayrı saksıya dikmem lazım. Ayrı saksı hazırlayıp küçük küçük saksılara. Bunun dibinde şimdi ipek çiçeği var. Kedi tırnağı da diyorlar. Bir de şu, bu nedir böyle yapraksız bir dal böyle. Buraya diktim, bilmiyorum tuttum tutmadım ama uzun zamandır duruyor, kurumadı. Büyümekte büyümedi. Etrafında da bütün yılbaşlarını diktik. Bunlar pembe ve kırmızı karışıktır. Büyüsünler bakalım ne olacak. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi daha işte bu da büyüyor. Burada küçük saksıda. Küçük saksıda çok güzel oluyor yılbaşı çiçeği. Bak böyle küçük saksıda.
Bunun saksısı küçük. İki renk var içinde. Domino kaktüs. Burada bir şey bitti kendiliğinden. Domates yaprağına benziyor ama domates değil. Şöyle elimi şey yapıp kokluyorum. Domates kokusu vermiyor ama nedir bilmiyorum. Böyle bu nedir bilmiyorum. Çiçek midir nedir? Bilemedim bunu. Domates benziyor ama değil domates. Domatesin yaprağını elleyince kokuyor. Bunda domates kokusu yok. Nedir bilemedim. Orada bir tane kalın şey yaprağı köklendi. Oraya diktim. Bakalım büyüyecek mi? Bir tane menekşe yaprağı var. Dibinden filizlenmeye başladı. Ona küçük küçük sukulentler var içinde. İşte bunlar önceden dikmiştim. Saksıya, balkona koymuştum. Şey oldu, güneş geldi üstlerine. Bir de susuz olduklarını fark etmedim. Şimdi buraya gözümün önüne aldım onları. Burada suladım. İyice şimdi canlanırlar. Biraz kendilerini bıraktılar, susuz kaldılar. Canım benim kuzularım. Burada şimdi annenin gözünün önünde olun, büyüyeceğiniz. Bunlar da ayrı bir saksı yaparım. İşte böyle arkadaşlar. Böyle uğraşıyoruz çiçeklerle. Bu çiçek açıyor galiba. Açıyor mu bilmiyorum ama açıyor herhalde bu çiçeğini. Böyle iki tane küçük yavrusu var. Evet işte böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşelim inşallah. Abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.